Değerli izleyiciler, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı yurt içinde karayoluyla yolcu taşımacılığı yapan firmalar için yeni tip koronavirüs tedbirleri kapsamında uygulamaya konulan tavan ücret tarifesinde düzenlemeye gidecek. Otobüs bileti tavan fiyatlarının yaklaşık %30 ile 40 arasında düşürülmesi planlanıyor. Bakanlık Kovid-19 salgını tedbirleri kapsamında 14 Mayıs'ta yayımladığı tebliğ ile yolcu taşımacılığı yapan otobüslerin bilet fiyatlarındaki yükselmeyi ve firmaların üstlenmek zorunda kaldıkları ilave maliyetleri dikkate alarak tavan ücret tarifesini belirlemişti. Söz konusu tebliğ ile otobüs bilet fiyatları devlet güvencesi altına alınırken vatandaşlara yüksek fiyatlarda bilet satılmasının önüne geçilmişti. Bakanlık Kovid-19 tedbirlerinde normalleşme takvimine girilmesiyle daha önce 31 Temmuz'a kadar uygulanacağı bildirilen tebliğde değişikliğe gitme kararı aldı. İçişleri Bakanlığı, şehirler arası yolcu taşımacılığı faaliyetlerinde %50 doluluk oranına ilişkin sınırlamayı kaldırmıştı. Bu kapsamda aile bireylerinin sosyal mesafe gözetilmeksizin yan yana koltuklarda seyahatlerinin de mümkün hale getirilmesi durumunda otobüslerdeki doluluk oranının %70-75'ler seviyesine çıkması bekleniyor. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı da bu durumu gözeterek otobüs fiyatlarında indirim için değişikliğe gidecek. Bakanlık, kilometre esasına göre belirlenen tavan ücretlerin yeniden belirlenmesine ilişkin tebliğ taslağı hazırladı. Tebliğin yayınlanmasıyla 14 Mayıs'ta uygulanmaya başlayan tavan ücretler vatandaşların yararına yaklaşık %30 düşürülecek. Daha önce 301-350 kilometrede 150 lira olan tavan fiyat 110 liraya, 901-1000 kilometrelerde 250 lira olan tavan ücrette 185 liraya düşecek. Böylece tavan ücretlerin belirlenmesiyle en fazla 160 liraya satılabilen İstanbul-Ankara hattı biletlerinin fiyatı en fazla 120 lira olacak. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, düzenleme ile vatandaşların daha uygun fiyatlarla yolculuk yapabilmesini sağlamaya amaçladıklarını söyledi. Karaismailoğlu, normalleşme sürecinin Sağlık Bakanlığı ile koordinasyon içinde yürütüldüğünü belirterek beklenen sonuçları almaları nedeniyle yeni bir düzenlemeye gideceklerini bildirdi. Vatandaşların haklarını korumak için gereken tüm düzenlemeleri geciktirmeden yaptıklarını vurgulayan Karaismailoğlu, bu tebliği de yayımlayarak vatandaşlarımızın daha uygun fiyatlarla yolculuk yapabilmesini sağlayacağız. Hatta sürecin seyrine göre mevcut tebliğin 31 Temmuz'dan önce yürürlükten kaldırılması ve tavan taban fiyat uygulamasına son verilmesi de mümkün dedi. Değerli izleyiciler, bu ve buna benzer konularda yeni gelişmeler yaşandığında yine anlık olarak en doğru şekilde sizlerle paylaşmaya devam ediyor olacağım. Bu gelişmelerden anında haberdar olmak ve bana destek vermek için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda buluşana dek kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.